Ee, bugün e, korku seansı var P U B G. P U B G git babanla oyna, tamam mı? Baban bomba atsın, smoke atsın, sen smoke'ın arasına çık. Git adamların hepsini vur. Sonra babanla birlikte P U B G turnuvalarına katılın. Git Çırağlı Murad'ı vurun, indirin hepsini. beş yüz bin dolarlık turnuvalar var. Orada gidin birinci olun. Elimde P U B G bardağı var ama P U B G'ye girmiyorum. İşte aramız P U B G ile bu kadar numune. Şu eski kız arkadaşım gibi. Bana yüz vermesi lazım. Yüz vermezse girmem oyuna. Ya acaba düşündüm. Ee, mesela yayında bir şey dinlemek serbest, tamam mı? Ama geçmiş yayında müzik olduğu için YouTube gibi telif yiyor. Acaba diyorum hepsini kapatsam mı? Sadece yayını açtığım gibi izleyen kitle kalsın ve onlarla birlikte siktir olup gitsin. Kafamda dün gece bunu düşündüm duştayken. Sonra aksakallı dede geldi, Twitch yetkilisi. Dedi ki bana sakın yapma İslam. Ben de tamam dayı dedim, baktım yoluma.
Hani yeni bilgisayar gelecekti, bir de herkese R T X üç bin seksen daha gidecektin.
La oğlum siktir et, benim kasada R T X üç bin seksen falan yok amına koyayım, senin bir dağıtım yapacağım. Şirkete korona vurmuş, tamam mı? Ne hikmetse şirketin araya koronaymış. <laughs> Tabii inan-, inanmadım. Normalde kasa bitmiş. Adamlar kasayı almaya korkuyor. Yani şirket korona olduğu için kutuda da korona olma ihtimali varmış. Çünkü bilgisayarı dizen adam da koronaymış. Şimdi bilgisayar içindeki parçaya korona olma ihtimali var mı? Galiba varmış. Ee, kasaya dizen adam korona olduğu için kasa riskliymiş ve ka-, e, kasa karantina altına almışlar. <laughs> İşte bizlere böyle bir şans var. Geri zekalı, kasanın içine kolonya mı sıkacaksın? Peki bir soru. Ee, korona yürüyen bir şey mi yoksa olduğu yerde duran bir şey mi? Ha, bunun ne olduğunu bilen var mı?
Yok be ya.
İslam abinin sesi gitti bende.
Ne o?
Bir şey sorabilir miyim?
Yok be ya, geliyor.
Simon ne yapıyorsun lan amcık? Bitkisel çay. İlhamur değil, ilhamur değil. Hayır. Bu özel bir çay.
Ihlamur lan o. Ihlamur değil o.
İlhamur değil. Hayır, ilhamur değil oğlum. Bu ne biliyor musun? Ee, Nakanus. Nakanus çayı. Nakanus. Çin'den geldi.
Evet.
Bir dakika, şimdi bir şey söyleyeceğim.
Çin'den geldi.
Yeni kilit açıkladı amına koyayım.
Nakanos çayı mı?
Nakonus çayı bu.
Hakan.
Nakonus çayı. Bu özel e, Nananos ormanlarından.
O Nakanos çayının etkileri neymiş? Söyle bakayım bana.
Hayır bak şimdi.
Et- etkileri neymiş?
Bak Nananos, tamam anlatıyorum.
Etkileri. Ne yapıyor?
Dinlersen anlatacağım.
Kardeşim taşakları rahatlatıyor.
He, dinliyorum.
Bak Nananos çayı, Nananos ormanlarından özel insanların araştırmasıyla bulunan bir bitki. Ben bunu bin dolar aldım. Kilosu bin dolar. Bak kilosu bin dolar. Kaç para?
Ma amına adam maaşı yatırmış amına koyayım şeye.
Nananos ormanlarının Masa, Masak abimizin
Peki İslam kardeşim nerede üretildiğini biliyor musun?
Oğlum adam adam diyor ya nano, nananos ormanları diye.
dediği gibi taşakları rahatlatıyor.
Nano, nananos diyor ya oğlum.
Kardeşim peki Nanonos ormanlarının nerede olduğunu biliyor musun?
Domestos, Domestos.
Ee, nananos ormanları e, genelde Afri Zundatta kabilesine yakın.
Ug- Uganda'nın Zimbabwe kabilesinin or, or taraflarda kalıyor.
Ha, tamam onu ben biliyorum.
İşte beyninizi sikeyim.
Zugakka kabilesine on kilometre öte yandan Zıbakka kabilesine komşu olan nereydi Gökhan?
Kuruzberg'de amına koyayım.
Domestos ormanları.
Kuruzberg.
Uganda'nın Uganda.
Kuruzberg.
Kuruzbek, Kuruzbek tarafındaki Nonono ormanlarında bulunmuş bir bitki bu.
Aynen öyle kardeşim. Ben kendim üretiyorum, ithal ediyorum.
Ya oğlum sen diyorum ya.
Hani bu gerçekten pahalı bir mal olduğu için her yere icraatımız yok yani.
Yani sekter git ya.
Açta Gökhan abi.
Kanks siyah sivit giyen bir Rizeli ibne arıyorum, bulursam sikeceğim
Ya Gökhan amına atlarını sikeceğim. Oyunu başla bak gülme.
Amını sikeyim bordo gitti.
Siktir rahatlayalım ya.
Nerede lan bu?
O da rahatlasın, sen de rahatlasın.
Bir daha Gökhan abi.
Ne?
Gökhan abi evet. İstem abi bugün hayatın nasıl geçti?
Bugün, bugün gittim.
He.
Saat sekizde yasak vardı ya. Gittim alışveriş yaptım eve. Gittim çikolatalar, e, püsküvitler falan aldım bir sürü. Onları aldıktan sonra beni rahat dört tane polis çevirdi. Dedi ki sen ne yapıyorsun yani, ne, ne diyorsun? Yollar bomboş hafiften.
Ya ne ayaksın değil mi?
Sen dedi ne ayaksın?
Ne?
Dedi sen dedi sanki biraz içmişsin gibi, tamam mı? Ben dedim ki içmedim dedim. Ben acı çekiyorum dedim. Acılarının ya bu yansıması dedim. Dedi ve polis
He, ne memuru?
Tabii
cebinden bir Marlboro paketi çıkartarak bana bir dal uzattı. Dedim ki ben kullanmıyorum dedim. Nargile varsa içerim dedim.
He, nar, ne, nargile varsa içerim dedin.
Adam adam torpidodan nargilesi çıkardı ve orada nargile yaktık.
İyi, iyi. Ne?
<laughs> Öyle geçti işte abi.
Adamla adamla oturdunuz çevirmede nargile içtiniz yani.
Evet, evet.
Doğru, doğrudur. Neyleydi, neyle içtiniz? Nakli elma falan. Neydi lan o?
Ha yo, avokado, avokado. Ne bileyim, avokado.
Avokado. Masak abi neyle, neyle içiyorlar bunlar?
Ee, kardeşim avokado e, tabii birazcık ağır bir tutun olabilir ama senin bünyen kaldırır mı bilmem İslam kardeşim bu arada.
Yani sen avokadoyu nereden bileceksin?
Ama sen yine de kendine dikkat et.
Allah'ın kuruz beklisi.
Ya oğlum senin babana
Haydi.
<laughs>
kuruzberk yatırır sikerim amına kodum piçi. Ne diyorsun lan?
Oğlum bu arada kombi yakan oldu mu?
Ha. He.
Sizin kombiler yanıyor mu? Bizim ev kombi yakmadı hala.
Bizimki de yanmıyor. Anam
O
Benimki, benimki yanıyor valla.
dedi ki, anam dedi çok fatura geliyor diyor. Yakmayalım diyor.
oğlum bizimkiler kombiye karşı herhalde, anlamadım.
A- Oğlum senin klima var lan, klimayı da yakabilirsin.
Bizimkiler de düşman gibi de mecbur amına.
Ya klimayı düşündüm. Düşünüyorum ve düşünüyorum bak ya.
He. Ama çok ama çok para gelir değil mi?
Yok oğlum, parasından yana sıkıntı yok. Yakmayı bilmiyorum. <laughs>
Lan hey!
Yani denemedim değil Gökhan.
O sana geldi. Oğlum o sana geldiğinde yüz defa anlattım ben amına koyayım.
Çok zor oğlum, bir sürü tuşu var amına, onunla mı uğraşacağım?
Ya lan. Amına koyayım derecesini yirmi altı yap, o senin taşakları bile ısıtır.
Bak bundan bir hafta önce Kaan'la birlikte büfeye gittik, tamam mı?
Efendim canım. Hı.
Bu adamlar böyle kokoreci tam yiyor ya böyle hani dilimleyip direkt ağzına direkt sokuyorlar kokoreci.
Evet.
Aynen aynen.
He.
Hani ekmeğin arasına sokmadan.
Canın çekti tabii amına koyayım.
Evet.
Ben bir deneyeyim dedim, tamam mı? Dedim ki dayı dedim bütün bir şekilde bana dedim onu ver. Bana bana kesti bütün bir şekilde önüme koydu lak diye böyle attı önüme, tamam mı?
Anasını
Sen köpeğin misal attı önüme. Dedi ki sen dedi bunu yiyemezsin.
He.
La dedim ne baş yapıyorsun dedim. Ben dedim acayip canım çekti dedim. Ve hayatımdaki tek hayalimlerinden biri buydu. Böyle bütün bir kokoreci böyle ağzıma bir anda sokmaktı.
Şeyi izledin değil mi YouTube'da böyle öküz gibi yiyor amına.
Bitirdin mi abi? Bitirdin mi?
Sonra bak bak onu ben tuzladım, tamam mı?
Yedim, yedim mi?
Güzelce tuzlayarak tuzlayarak böyle tuzladım onu.
Baharatladın.
Ve hafifçe hafifçe kırmızı biber döktüm üstüne.
Tamam tamam tuzlayarak evet.
Sonra arkasından
Aferin.
Kimyon. Ha, kimyondur.
arkasından yedi çeşit baharatı da fışkırttıktan sonra ve onu ben direkt ağzıma soktum ve göründüğü gibi değilmiş.
Hı.
Kötü müydü?
Güzel miydi değil miydi?
Yani aç olmasam yemezdim.
Ben bir geliyorum.
Ya abi kokoreç şey işte de ee, keçinin bağırs bağırsak işte.
Kokoreç neydi lan? Ne ne?
Mide mide mi?
Bağırsak değil mi? Keçi mi? Koyun koyun ne?
Bağırsak.
Koyun işte bağırsağı, midesi mi bağırsağı mıydı? Bağırsağıydı lan oğlum.
Bağırsak mıydı lan? Neydi o?
Bağırsak bağırsak evet.
İnce bağırsak doğru, tamam doğru.
Yani in, ince bağırsakmış tamam ben de gördüm şimdi. Kuzuymuş keçi değil diyor.
Peki Gökhan, bu ince bağırsak dediğimiz şey aslında e, e, kötü bakterilerin geçtiği nokta, yani artık çıkış kapısı.
E canım. Artık evet.
Çıkış kapısı. Peki bu çıkış kapısını bizim yememiz sence uygun bir şey mi?
Şimdi onlar insanlar temizliyormuş orayı. Hani o anladım ben şimdi.
Ama şimdi bu hayvan bu hayvan on sene
Yusuf hadi uzuna gidiyoruz. Bunlar ikisi B. Lan pardon
Evet evet mutfakta
boyunca aynı yerden
B'ye gidiyorsun.
kardeşim.
fışkırttığını düşünürsek orayı ne kadar temizlesen de sence geçti
Ey, ne?
Ya kardeşim midemizi
malum mu?
Orada orada geç orada.
bulandırma, her gün yiyorum ben onu ya, bir sus.
Vallahi bilmiyorum da dur bakalım inşallah sonumuz boka gitmez amına koyayım. Yaktım şortu.
Ya oğlum benim gittiğim yolu sen niye yakıyorsun ya? İşte sen böyle bir adamsın, anladın mı? Başarıya ulaşırken önüme ateş atıyorsun.
Ne zaman ateş attım amına kodumunu.
Aa şimdi attın işte kahpe.
Abi çıkma da vurursun şey mor.
Oğlum ben bunu bize sandım.
Ben de bize sandım bu arada.
Gökhan abi.
Oğlum adam bana baktı, ben adama baktım, sonra sen vurdun.
Gökhan abi içeride.
İşte bu da batsız amına koyayım.
Karıcığım.
Karıcığım ne haber?
Karıcığım.
Ben şimdi anlamam. Sen mi benim karımsın yoksa ben mi senin karınım?
Sen benim karımsın, ben senin kocanım.
Peki ben şöyle bir şey desem, sen benim karımsın ve ben de senin kocanım.
Bir saniye, siken koca olmuyor muydu?
Bir saniye.
Ben siken tarafım.
Sen beni siktiğini zannedip aslında yarrağı sen olma.
Abi sikenli mikenli konuşmayalım.
Hasan araya girme, sen bir çocuksun.
Özür dilerim.
Sen bizim çocuğumuzsun Hasan.
Araya girme. Sen bizim çocuğumuzsun, araya girme.
İnsan seni doğurdu.
Oğlum Hasan konuşma. Oğlum Hasan konuşma.
Abi bu, bundan çıkmak istemiyorum amına koyayım.
<laughs>
Çıkarken burnum çarpıyor amına koyayım.
İslam.
Ne lan ne boş yapma ha.
Geceye boşuna hazırlanıyorsun kardeşim. Sokağa çıkma yasağı var. Bu gece seni sikemem.
<laughs> Yasaklar çiğnenmek içindir karıcığım.
Sen ona yarrak göster, koşa koşa gelir amına koyayım.
Gerçi burada atayım hemen gelir.
Abo. Sen niye atıyorsun abi diyor. O atması lazım değil mi?
Hasan'ım ölme canımın içi.
Amına kodumun oğlu.
İslam kendi vurdu zannediyor bak.
Aa! Ben vurdu sandım.
Abi bana A K'yi versene abi.
<laughs> Bak, kendi vurdu zannediyor bak.
Moral bozuldu şu an.
Ay.
Ben vurdum sandım.
Geldi long var.
İslam abi.
Ha.
Face'i kapatıyorum ben, bildirim geliyor.
Abi sen kaç yaşındasın?
yirmi beş.
otuz bir.
Altı ekle.
otuz bir. <laughs> Hasan.
Efendim abi.
Sana baktım.
He.
Abi nasıl ölmüyorsun ya?
otuz bir.
Hasan.
Evet İslam abi bana baktın.
Hasan.
Ne var lan?
Sana baktım.
Evet.
Ne olmuş olabilir?
Ayı gördün.
Hayır, salağa baktım.
Ah!
<laughs>
Ah! Sıvapmış.
Kaan.
İslam akşam sana böyle yaslanarak uyuyakaldım. Ne oldu?
Mal bana yaslanarak uyuyakalmış.
Salağa yattım. Salağa yattım.
La siktir git. Bu komik dedi, gülemedim buna.
İslam A V M'yi nereden alıyorlar?
<laughs> Bakabilir mi?
Mal kabulden.
<laughs> Bak bu meseleydi. Anasını sikeyim. Nereye geçirmişler buraya.
Какой это замес, только евроденс.
Kusura bakma. Mizah seviyemiz biraz düşük şu I Q'suzlar yüzünden.
Kaan abi.
He.
Ben yedi gün içiyorum, sen on beş gün iç.
<laughs>
Ananı sikeyim. Oh.